Araba 2019 Doblo 1.6 dizel Fiat Doblo. Aküsü zaten burada. Hemen şurada sabitleme somununu söküyorsun. Önce eksiği söküyorsun, sonra artıyı söküyorsun. Takarken de önce artıyı sonra eksiği takıyorsun. Mandalı var zaten bunun burada. Burada da bir tane onluk somunu var. Gevşetip takıyorsunuz. Dinamo değerlerini ölçtük. Yerinde montaj yapıyoruz. Biliyorsunuz 14.2 geliyor, gayet güzel. Yeni tarihli aküyü monte ettik. İsterseniz bunda şu plastiği alıp 72 amperde takabiliyorsunuz. Bakın şuradaki plastiği alıyorsunuz, kırıyorsunuz oradan. Alıyorsunuz. Büyük takmak isterseniz takabiliyorsunuz. Bir büyük takmanızda bir zarar yok. Zaten 80-90 takamazsın, yerine sığmaz. Onun haricinde Doblo'larda hiç belli olmuyor. EFB tip aküler çıkabiliyor. 63 EFB, 70 EFB. Kontrol etmek gerekiyor bunları. 50 amper akü çıkabiliyor. Bunda da mesela bakın ince akü çıktı, 60 amper. Şöyle bir şey de yanılmayın. Doblo fiyattan inci çıkıyor diye sürekli orijinalde inci çıkacak diye bir şey yok. 2019'da arabayla hani üretildiği tarihte ince aküyle anlaşmış. İnce aküye yaptırmış. Sonuçta Fiat akü üreticisi değil. İnce aküyle o anda fiyat olarak anlaşmışlar. Veya tedarik anlamında ince aküye yaptırmışlar. Ama bu demek değil ki 2050 yılına kadar bütün Doblolarda ince akü çıkacak diye bir şey yok. Mutlu'yla anlaşır, Mutlu'ya taktırır. Varta'yla anlaşır, Varta'ya taktırır. Bir modla anlaşır, başka bir akü takar. Yani her şey olabilir. Orijinal bir akü diye bir akü yoktur. Markalar genellikle kendi etiketini vururlar. Bakın buraya Fiat olduğu gibi aslında ince akü. Ha, biraz daha kaliteli belki orijinalini üretiyor olabilirler. Onun içini göremediğim için bir şey diyemiyorum tabii ama neticede akü aküdür. 3,5-4 sene ömürleri oluyor zaten şimdiki akülerin. Durum bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.